S G K Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri'nin hazırlamış olduğu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İş ve Sosyal Güvenlik Uzmanımız Mert Nayır ile birlikteyiz. Yine Sarı Koltuk'tayız. Gündemi değerlendireceğiz. Sarı Koltuk'un bugünkü gündemi emeklilikte yaşa takılanlar olacak. Mert Nayır'la emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili iki bin yirmi ikide bizi neler bekliyor onu değerlendireceğiz. Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili geçtiğimiz ay sizle bir video yapmıştık. Geldi geliyor demiştik.
Evet.
Tabii ülkenin gündemi her hafta değiştiği için yani ani bir değişiklikler olabiliyor ama
Evet. Ama söylemiştik zaten değişmeye. Yani her dakika bu konu değişime açık, çok şeyi izleyeceğiz ve göreceğiz demiştik zaten beraber.
evet, kesinlikle bütçede emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili herhangi bir planlama, bir bütçe ayrımı söz konusu değil. Yani haliyle iki bin yirmi ikide çıkmayacak gibi. Siz ne düşünüyorsunuz?
E, bütçeye koymadılar. Bütçeye koymadılar.
Bütçe, bütçe.
Bek- beklediğimiz gerçek. Yani şimdi hep söylüyorum, sen emeklilikte yaş takılanlar konusunu açtığın zaman ben zaten burada gerim gerim gerilmeye başlıyorum. Çünkü milyonlarca vatandaşımız izliyorlar. E, bu müjdeyi bekliyorlar. Yıllardır bununla ilgili mücadele ediyorlar. Hep söylüyorum, hakları mı? Sonuna kadar hakları. Bu mücadelelerine sonuna kadar destek veriyoruz. Her zaman da bir sosyal güvenlik uzmanı olarak, bir kanun adamı olarak bu müjdeyi vermek isteriz. Ama biz öyle, e, ben yıllardır yazıyorum, yıllardır televizyonlara çıkıyorum. Gerçek neyse onu söyleyeceksiniz. Ben öyle emeklilikte yaş takılanların şövalyesiyim, delikanlısıyım, ben haklarını sonuna kadar savunurum deyip siyasi malzeme olarak bunu kullanıp ondan sonra adaylık koyanlardan falan değiliz bizler.
Evet, kesin.
Bizler vatandaşımızın burada haklarını savunmaya çalışan, gerçeği anlatmaya çalışan insanlarız. Hep de böyle oldu. Öyle siyasi parti adaylığımız, A partisi, B partisi, C partisi falan bizim onlarla ilgimiz yok. Biz vatandaşımızı anlatmaya çalışıyoruz. Onu onlar düşünsünler.
Evet.
O koca koca başlıkları, YouTube'da takip, bir de şöyle şeyler duyuyoruz. Yeni yeni kanallar çıkmış, onlara itibar etmeyin diyen böyle hanımefendiler duyuyoruz. Onlar da bayağı enteresan. Hani siz ne kadar süredir bu camiadaydınız, ne kadar süredir okudunuz o kanunları? O kanunu okudunuz mu bir kere? Onu bir sormak lazım. Yani bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkan kanunu beş bin beş yüz onu okudular mı?
Kesinlikle.
O bile soru işareti olan tipler, böyle bir hedef göstermeleri var.
Evet.
Saygıyla karşılıyorum, sevgilerimizi gönderiyoruz onlara. Biz vatandaşımız için doğruyu anlatmaya çalışıyoruz. Hep dedim ki Emre, bizi dokuz köyden kovsunlar kardeşim. Biz onuncu köyde kabul olacağız. Biz emeklilikte yaş takılanlar konusunu daha konuşmaya başlamamışken onlar seçim geliyor. Her seçim öncesinde alışkın olduğumuz gibi bunu konuşacaklar.
Evet.
Bu konu yine raftan inecek. Aynı şekilde üç bin altı yüz ek gösterge, aynı şekilde staj mağdurları, aynı şekilde müjde bekleyen anneler, hepsini konuşacaklar. Hepsi birer oy potansiyeli olan insanlar.
Evet.
Emeklilikte yaş takılanlar konuşuyoruz. beş milyon, beş buçuk, altı milyon. Aileleriyle beraber saydığın zaman milyonlarca insan. Dedik ki arka tarafta bir formül bulunamazsa bunun bütçesini getiremezler. Bu konuyu bütçeye ekleyemezler. Vatandaşımız yazıyor. Bazen olumsuz yorumlar da yapıyorlar. Yazsınlar, canları sağ olsun. Biz diyoruz ki evet haklılar, Suriyelilere, mültecilere, Afganlara bu kadar bütçe ayrıldı. Ondan sonra bizler bu ülkenin vatandaşıyız, bize ayrılmadı dendi. Haklılar, evet, ama bunu getiremezler.
Evet.
Bir formül olmazsa bir dünya şey konuşuldu.
Evet.
E bakanın, bakanların açıklamasına bakıyorsun. Gündemimizde bunu çözmek bize yakışır. Seçimden önce bunu çözeceğiz. Böyle hallolacak.
Evet.
Bazı formüller konuşuldu. Ankara'dan geldi, bunları da tartıştık.
Evet.
Biz, ben yine ne dedim? Ortada bir formülde buluşamazlarsa bu iş olmaz. Yine rafa kalkar dedim.
Kesinlikle.
Yine geçen programda dedik? Emeklilikte yaş takılan milyonlarca vatandaş bunu bir seçim vaadi olarak almaz. Yani bu sefer seçimden önce bu kanunu resmi gazetede görür, ondan sonra sandığa gider. Yoksa aynı şekilde giderse geçtiğimiz seçimde olduğu gibi öyle elli bin pusuladan yüz bin pusuladan yine E Y T çıkar diye konuştuk. E ne oldu şimdi bütçe görüşmelerinde? Şimdi o atıp tutanlar bugün çıkıyor, yarın geliyor, kanun böyle çıkacak, böyle destek olunacak, işte tüm haklar aynı şekilde geri verilecek, yoksa olmaz diyenler şimdi suskunlar.
Evet.
Suskun olmaya da devam edecekler. Keşke biz haksız çıksaydık da onlar haklı çıksaydı, biz onları alkışlasaydık, biz altı milyon vatandaşımıza o müjdeyi verseydik. Şimdi bütçede bu rakam yok.
Evet.
iki bin yirmi ikide bunu anlatıyor bize. Olmayacak. Yani iki bin yirmi ikide bu bütçe konmadıysa o zaman bir tek seçim öncesine kalacak. Seçim öncesinden önce bu konu nasıl çözülür? Nasıl bir formül bulunur? Emeklilikte yaş takılanları mağdur etmeyecek veya bir parça olsun hani gönülleri mi alacak? Ee, öyle bir formül mü gelecek? Nasıl bir çözüm yolu bulunacak? Hep beraber göreceğiz ama şu an biz neyi biliyoruz? üç bin altı yüz ek göstergede iki bin yirmi ikide olmayacak. E Y T konusu da seçim öncesi olan iki bin yirmi ikinin sonuna kadar olmayacak. Çünkü bütçeye konmadı.
Evet.
Bunun ne kadarlık bir maliyet olduğunu zaten defalarca anlattık. Hesaplamalarını yaptık. Milyonlarca vatandaşımız, bizi izleyen seyircilerimiz de bunun maliyetini biliyorlar. yirmi milyar, yirmi beş milyar, otuz milyar neyse.
Evet.
otuz milyarı koysalardı bir ümit doğardı. Hani bütçeye kondu.
Evet.
Olsa da olmasa da bütçede. Hani çantada derdik. Ama olmadıysa o zaman iki bin yirmi üçe kalacak demektir konu.
Evet. Bir de bunun dava süreci de var tabii ki. Hadi iki bin yirmi üçün başında çıkardılar diyelim. iki bin yirmi üçün bütçesinde yer aldı. Hadi çıktı diyelim.
Evet.
E beş milyon emeklilikte yaşa takılanlar var. E bu zamana kadar emekli olmuş da emeklilikte yaşa takılanlar var.
E tabii o işin zaten arka tarafında en e, çözümsüz kalan taraflarından bir tanesi.
E, yargıyı tamamen kitleyecek bir duruma gelecek.
E bu tarafta yani yirmi iki yıllık, yirmi üç yıllık bir meseleden bahsediyor olacaksın. Yani iki bin yirmi üçe kaldığı zaman bu iş doksan dokuz yirmi dört yıl olacak.
Evet.
Şimdi bu sürenin içerisinde emeklilikte yaşı takılan, yaşı bekleyen, e, ve artık emekli maaşını almış yani yüz binlerce belki milyondan fazla vatandaşımız olacak.
Evet.
Yaklaşık altı milyon vatandaş emekli olmuş bin dokuz yüz doksan dokuzda bu yıl arasında, iki bin yirmi bir yılı arasında. Şimdi onlardan dava açan olmayacak mı? Tabii ki olacak. Bu işin, o işin apayrı tarafı. Öncelikle bu işin bir formülünün olması lazım. Bu kanunun tarafların uzlaşması lazım. Devletin artık bu konuda elini taşın altına koyması lazım. Emeklilikte yaş takılanlara bir tarih vermesi lazım. Ee, bu kanun resmi gazetede yayınlanacak. Bu insanlar belli noktada üç yıl mı, beş yıl mı, emekli maaşından bu kadar kesinti mi? Yoksa hakların tamamen kaldırılması mı? Yani eline, ellerinden alınan haklar tamamen geri mi verilecek? Bu bir konuşulacak, resmi gazetede yayınlanacak. Ondan sonra bu vatandaşlara bu müjdeleri verirsiniz ama hep söylüyoruz. Hani umutlarıyla oynamayın. Bundan sonra bunu siyasi malzeme de yapmayın. Bunu reklam aracı da yapmayın. Bundan sonra biz yapmadık. Yapmamaya da devam edeceğiz. Varsın bize olumsuz yorum yapsınlar. Canları sağ olsun. E, hakkımız helal olsun. Hiç problem yok. Biz yine seninle beraber gerçekleri söyleyeceğiz. Ben yine gazetede doğruları yazacağım. Ben yine televizyonda yine aynı şeyleri anlatacağım. İnşallah bizlere de nasip olur bu müjdeyi vermek.
İnşallah.
Ama gözüken şu an yani bakanlığın zaten en son bakanın açıklamasında neydi? Önceliğimiz asgari ücret, sonrasında üç bin altı yüz ek gösterge, sonra memurların durumları. Bak bir taraftan kamu sen memursan bunlarla ilgili yeni dönemle ilgili refah payı istiyor, refah düzenlemesi istiyor. Asgari ücret tarafıyla ilgili sendikalar ayrı taleplerle geliyor, beklentiler yüksek.
Beklenti yüksek.
Şu an yıl sonuna kadar ajanda asgari ücret. Sonrasında üç bin altı yüz ek göstergeyi konuşacağız. Ee, ama
Bu arada üç bin altı yüz ek gösterge de şeyde yok. Bütçede yok.
E zaten onun bütçede olmayacağını biliyorduk.
Yani.
Çünkü yine seninle beraber yaptığımız yayında e, onun takvimi az çok açıklandı. Yani Haziran'a kadar bu işin e, çalışması bitecek. Ondan sonra yıl sonuna kadar bu işin bütçelenmesi ve e, uygulama takvimi oluşturulacak. İlk maaş, yani ilk onların üç bin altı yüz ek göstergenin uygulanacağı tarih zaten iki bin yirmi üç Ocak olarak öngörülmüştü.
Hmm.
O yüzden de iki bin yirmi iki bütçesine konulmaması gayet normal oldu.
Evet. O da öyle görünüyor.
Ama yine bir noktada E Y T'de gerçekten bir umut olur mu diye hepimizin gözü kulağı o bütçe çalışmalarındaydı. Ama maalesef buraya konmadı. Ee,
E Y T'de şöyle de bir sıkıntı var.
Yani bizim çektiğimiz videoların altına gelen yorumlara bakıyorum. İşte diğer sosyal medyadan yaptığımız anketlere bakıyorum.
Evet.
Yani emeklilikte yaşa takılanların hiçbirisi hiçbir formülü istemiyorlar.
Aslında kendi işlerinde de ayrıldı şu an emeklilikte yaş takılanlar.
Evet, yani hiçbirisi birbiriyle uzlaşmıyor. Yani herkes diyor ki ya benim hakkım neyse o olsun. Ben Finlandiya modeli de istemiyorum.
Almanya modeli de istemiyorum.
Evet, hiçbirisini istemiyorlar.
Finlandiya da istemiyorum. üç yıl geriye çekilmesin. Maaştan düşmesin.
Yani evet, G S S primimi de ödemesin diyor. Benim hakkımı versin diyor hepsi ama
Yahu Emre, burada şunu kabul etmek lazım. Emeklilikte Yaş Takılanlar Derneği'nin başkanı görüşmelere çağrılmıyor bu ülkede.
evet, öyle birisi.
Yıllardır bu mücadeleyi verilen, şimdi bana kızarlar yine. Çağrı yaptı ya bu kadın. Beni çağır, bizi çağırmanız lazım diye. Daha bu başkan çağrılmıyor görüşmeye.
Evet.
Önce bu derneğin bir farkına varılması, bu derneğin çalışmalarının ne kadar etkin olduğunu ve artık bakanlıkta bir söz yetkisinin olması gerekiyor. Daha bu çağrılmadan, hani bu masaya oturulmadan zaten bu formülleri konuşmak anlamsız.
Evet.
Hani bakıyorsun yorumlara, birileri diyor ki evet üç yaş geriye çeksin hiç olmazsa bir şeydir.
Evet, kesinlikle.
Hani e, bir adımdır. Çünkü üç yıl üç yıldır. Çünkü ortalamada emekli maaşı iki bin beş yüz lira ülkemizde. Yap kardeşim hesabı, bir yılda otuz bin lira eder. üç yılda emekli ikramiyeleriyle beraber, bayram ikramiyeleriyle beraber yüz bin lira para eder hesapta. Yani diyor ki bazısı evet üç yıl bile üç yıl çözümdür. Finlandiya, Almanya modelini kabul eden var ama çok büyük bir kısım bunu asla kabul etmiyorum diyor. Yani benim hakkım neyse o. Ben de diyorum ki bununla maalesef bir çözüm yolu bulunmaz. Yani kalem devletin elinde. Evet, vatandaşını korumak, bu taşın altına elini sokmak tabii ki devletin elinde. Ama e, işte seçim noktasında popülist yaklaşımla sadece seçimi kazanmak adına bunun altına girer mi?
Evet.
En son seçimde Cumhurbaşkanı girmedi bunun altına.
Evet.
Girmeyeceğini de söyledi. Bu seçimde girer mi? Bekleyip göreceğiz ama şu an iki bin yirmi iki bütçesi bize diyor ki iki bin yirmi ikide bu iş olmayacak.
Evet. Kesinlikle. Yani iki bin yirmi ikide beklenen herhangi bir müjde yok. Tabii emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili siz de az önce söylediniz. Hepsi birbiriyle ayrılmış durumda. Yani e, hiçbirisi hiçbir modeli kabul etmiyor. Tabii bakan da artık E Y T ile ilgili hiçbir söylemde de bulunmuyor. Yani zaten son günlerde asgari ücrete yoğunlaşmış durumdalar. Yani E Y T tabii asgari ücreti de geçtikten sonra
Olsun, o diğer kanallar konuşurlar yine. O diğer uzmanlar görüşürler. Onlar bir sene daha konuşurlar emeklilikte yaş takılanları.
evet,
Onlara bir kere daha da umut vermeye devam ederler. Sen de uzman olamazsın, ben de uzman olamayız. Çünkü bizler e, doğruları söyleyen insanlar olduğumuz için, ama öyle bir program yapalım Emrullah.
evet,
O arkadaşlar gibi Böyle açalım canlı yayını. Ondan sonra geliyor. Bu sefer yapacaklar. Şöyle müjdeler geliyor. Hatta bin dokuz yüz doksan dokuzdaki kanunu tamamen iptal ediyorlar. Tüm haklarınızı da geri veriyorlar. Hatta emekli ikramiyeleri sizlere iki bin beş yüz lira olacak. Hatta sen şövalye ol, ben de kale muhafızı olayım. Ondan sonra öyle diyorlar ya.
Evet.
Ondan sonra yani, e, işin trajikomik yanı, uzmanları da bu konuyla ilgili emek veren herkese alkışlamak lazım. Onlarla ilgili bir sözümüz yok ama biz diyoruz ki umut, umut taciri olmayın ya.
Evet.
Bu kadar insanın umuduyla oynamayın, hayalleriyle oynamayın. Biz sizler çünkü onlar o kadar iyi yorumlar yapınca biz gerçekleri söyleyince biz kötü oluyoruz. Ben her zaman da söylüyorum. Sen de ben de kötü olmaya sonuna kadar razıyım. Haksız çıkmaya da sonuna kadar razıyım. Çünkü milyonlarca vatandaşımızın yıllardır beklediği bir umudu bu. İnşallah diyorum ya, defalarca üstüne basa basa inşallah bu müjdeyi de vermek nasip olur diyelim.
İnşallah.
iki bin yirmi ikiyi bekleyeceğiz ama gözüken o.
Yani benim şahsi görüşüm, yani iki bin yirmi üç yılında da bu emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili herhangi bir düzenleme yapılmayacak. Yani ben öngörmüyorum. Çünkü çok büyük bir dava konusu gerektiriyor.
Yine, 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 yine de güzel şeyler söyle.
Bütçe çok büyük sıkıntı. Evet.
Güzel şeyler uma-, güzel şeyler umalım, güzel şeyler bekleyelim.
<laughs> Ha, tabii ki. Evet, kesinlikle inşallah çıkar ama <laughs> inşallah inşallah çıkar ama ya bence çok zor bir konu.
E, iki bin yirmi üçteki umutları da söndürme Emrullah. Evet. Çok zor bir konu. Yani bu hem vatandaş açısından hem devlet açısından baktığın zaman, yani bunu her tarafından baksan da yirmi senenin üstünde çözüm bekleyen bir konu.
Yani realist bakamazsınız bu konuya. Evet.
Dediğim gibi mevcut hükümetin imza at-, e, imza attığı bir yasa değil. Ee, söz verilen defalarca rafa kalkan bir konu. Arka tarafında her gün mağdurları oluşan ve artan bir konu her yıl. Her yıl, geçen her yılda çözülmesi daha zorlaşan bir konu.
Bir de çok iyi ekonomide çözülmesi lazım.
Hayırlısı, evet.
Yani ekonominiz çok iyi olacak ki böyle bir sorunu, evet bizim böyle bir sorunumuz var demeliler.
E onu hiç, evet onu.
Şu an ekmeği tartışıyoruz. Yani ekmek üç lira oldu, onu tartışıyoruz. E Y T bu konunun neresinde?
Evet onu. Valla bir yerinde olması gerekecek günün birinde ama ne zaman onu hep beraber göreceğiz.
Evet, kesinlikle. Peki.
Onu hep beraber göreceğiz.
Değerli yorumla- yorumlarınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler dileriz.